Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir biber dolması paylaşacağım. Yer fıstıklı kuş üzümlü biber dolması. Videomu sonuna kadar izleyip beğeni ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ve fazla bekletmeden tarifimize geçelim. Öncelikle tavamızı orta ısıya alarak bir fincan sıvı yağ ilave edelim. iki yemek kaşığı yer fıstığı. Bunları hafiften kavuralım. iki yemek kaşığı kuş üzümü. bir adet büyük kuru soğan. bir su bardağı önceden yıkamış olduğum pirinç. bir adet rendelenmiş domates. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber. Bunların hepsini bir güzel karıştıralım. Üstüne iki çay bardağı kaynamış suyumuzu dökerek kısık ateşte suyu çekene kadar pişirelim. İç harcımızın suyu çektikten sonra ocağımızın altını kapatarak bir kase doğranmış maydanozumuzu ilave edelim.
Ben burada altı adet yeşil, bir adet de kırmızı dolmalık biber kullandım. Ve dolmalık biberlerimizin içini bir çay kaşığı yardımıyla dolduralım. Ağzına kadar doldurmuyoruz. Bir parmak boşluk bırakıyoruz. Ve bütün hepsini bu şekilde dolduralım. Biberlerimizi doldurduktan sonra bir adet doğranmış domatesimizi biberlerimizin ağzına kapatalım. Biberlerimizin sosu içinde bir yemek kaşığı domates salçası, bir fincandan bir parmak eksik sıvı yağ, iki su bardağı kaynamış suyumuzu dökerek karıştıralım. Ve hazırlamış olduğumuz sosumuzu biberlerimizin üstüne eşit şekilde dökelim. Tenceremizin ağzını kapatarak ocağımızı en kısık ayarına alarak suyu çekene kadar pişirelim. Ve dolmalarımız servise yemeğe hazır. Bizler çok beğendik. Dilerim sizler de beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.